Merhaba arkadaşlar. Özel Güvenlik seksen yedinci Temel Eğitim Yazılı Sınav Soruları ve Cevaplarının silah bilgisi, yani yirmi beş soruluk silah kitapçığı sorularına geçiyoruz. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi yiv ve setin işlevlerinden biri değildir? A. Merminin dönerek ilerlemesini sağlar. B. Ateşleme sonrası boş kovanın dışarıya atılmasını sağlar. C. Merminin delme ve tahrip gücünü arttırmasını sağlar. D. Merminin takla atmadan ilerlemesini sağlar. E. Merminin azami mesafesini arttırır. Bizim cevabımız ateşleme sonrası boş kovanın dışarıya atılmasını sağlar yiv ve setler arkadaşlar. Cevap B şıkkı. iki. Silahımızın tırnağının kırık, aşınmış veya tırnak yayının kırık yahut özelliğini kaybetmiş olması aşağıdaki olası mekanik arızalardan hangisini doğurur? A. İğne kurulamaz. B. Horoz kendiliğinden düşer. C. Fişek barutu alev almaz. D. Silah mandal emniyetine alınamaz. E. Fişek boş kovanı fişek yatağından çekilemez. Bizim cevabımız fişek boş kovanı fişek yatağından çekilemez. Mekanik arıza bu olur arkadaşlar. Üçüncü soru. Fişek çekirdeği veya saçma tabir edilen özel şekil ve nitelikteki maddeleri barut gazı veya bu neviden patlayıcı ve itici güç ile uzak mesafelere kadar atabilen silahlara ne ad verilir? A. Ateşli silah, B. Kimyasal silah, C. Biyolojik silah, D. Ateşsiz silah, E. Patlayıcı maddeler. Bizim cevabımız ateşli silah arkadaşlar. Fişek çekirdeği veya saçma tabir edilen özel şekil ve nitelikteki maddeleri barut gazı veya bu nevi patlayıcı ve itici güç ile uzak mesafelere atabilen silahlara ateşli silah ismi verilir. Ateşli silahlar için taşıma ruhsatı belgesi kaç yıl geçerlidir? bir, iki yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl. Tabii ki cevabımız beş yıl arkadaşlar. Ruhsat belgesi, taşıma ruhsatı belgesi beş yıl geçerlidir. Beşinci soru, mermi ve saçma adı verilen özel nitelikteki cisimleri uzak mesafelere gönderen silahın parçasına verilen isim hangisidir? A. Çerçeve, B. Şarjör, C. Namlu, D. Fişek yatağı, E. Tırnak. Cevabımız arkadaşlar namlu, yani C şıkkı.
Altıncı soru. Silah ile nişan alma sırasındaki en önemli nişan elemanı hangisidir? A. Arpacık, B. Atış hocası, C. Hedef, D. Tabanca, E. Gez. Bizim cevabımız arpacık arkadaşlar, yani A şıkkı. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi silahın ateş almamasının nedenlerinden değildir? A. Tetik arızalı olabilir. B. Fişek arızalı olabilir. C. Tırnak arızalı olabilir. D. İğne kırık olabilir. E. Farklı fişek kullanılmış olabilir. Bizden istediği değildir. Olumsuz cevap. Tırnak arızalı olabilir. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Sekizinci soru. Özel güvenlik görevlisi doğru nişan almada aşağıdakilerden hangisine uygun hareket etmelidir? Bunda doğruca cevabı söylüyorum kafanızın karışmaması için. Gez ve arpacık net, hedef bulanık görünmelidir. Güvenlik görevlisinin doğru nişan almada dikkat edeceği hareket gez ve arpacık net, hedef bulanık görünmelidir. Cevap E şıkkı. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi fişeği oluşturan parçalar arasında yer almaz? A. Barut, B. Çap, C. Çekirdek, D. Kapsül, E. Kovan. Cevabımız çap arkadaşlar. Fişeği oluşturan parçalar arasında yer almayan çaptır. Onuncu soru. Poligonda atış yapan özel güvenlik görevlisinin silahı tutukluk yaptığında öncelikle yapması gereken hareket tarzı ne olmalıdır? Bunda da doğruca cevabı söyleyeceğim. Kesinlikle arkadaşlar silahı ölü bir noktaya doğru tutmalıyız. Bunu yani atış ya da herhangi bir normalde de silahımızı alıp bakacağız, kontrol edeceğiz ama hep ölü noktalarda olmalı. Silah olduğu yere bırakılarak atış gözlemcisine derhal bilgi verilmelidir. Sorumuzun cevabı bu. Silah olduğu yerde bırakılacak ve atış gözlemcisine bilgi vereceğiz. on birinci soru. altı bin yüz otuz altı sayılı kanun çerçevesinde ateşli silah ruhsatı alacak kişiler en az kaç yaşını doldurmuş olmalıdır? Bu yirmi bir arkadaşlar. Hepimiz bunu biliyoruz. Özel güvenlik sertifikası alabilmek için de temel eğitimde en az silahlı sertifika için yirmi bir yaş, silahsızlar on sekiz yaş. Buradan da aklınızda kalabilir. yirmi bir yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. on ikinci soru. Aşağıdaki şekilde görülen gez ve arpacık ile ilgili nişan hatası ve hedefteki sonucu hangi nişan hattı sebebiyle oluşmuştur?
Aşağı arpacık, sola arpacık, yukarı arpacık, sağ arpacık, aşağı sağ arpacık. Yukarı arpacık sebebiyle oluşmuştur arkadaşlar. Yukarı arpacık, gördüğünüz gibi atış hedefinin üst tarafına da atış yapılmış. Yani bu da yukarı arpacık olduğunun göstergesi. on üçüncü soru. Gez ve arpacık tabancanın hangi ana parçası üzerinde bulunur? A. İğne mekanizması, B. Namlu, C. Şarjör, D. Sürgü, E. Gövde. Arkadaşlar cevabımız sürgü üzerinde bulunur gez ve arpacık. D şıkkı cevap. on dördüncü soru. Atış yapan özel güvenlik görevlisi Dursun, silahının şarjöründeki tüm fişekleri atmasına rağmen silahının sürgüsünün geride kalmamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. İcra yayının kırık olması, B. Horozun kırık olması, C. Tırnağın kırık olması, D. Fişeğin arızalı olması, E. Gerdelin arızalı olması. Sürgünün geride kalmamasının nedeni gerdelin arızalı olmasıdır. Yani cevap E şıkkı. on beşinci soru. Toplu tabancalarda tırnak vazifesini hangi parça görür? A. Çıkarıcı yıldız, B. Top yuvaları, C. Tırnak, D. Horoz örsü, E. Top kilidi. Cevabımız çıkarıcı yıldız, yani A şıkkı tırnak vazifesini görür. on altıncı soru. İğnesi kırık olan bir silahla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? İğnesi kırık olan bir silah. A. Silahın horoz emniyeti çalışmaz ve horoz düşmez. B. Silah ateşleme yapmaz. C. Fişek yatağına fişek sürülemez. D. Tetik çalışmaz. E. Namluda boş kovan atılmaz. Cevabımız silah ateşleme yapmaz. İğnesi kırık olan bir silahla. Bu doğru bir ifadedir. B şıkkı. on yedinci soru. Silahlarda ateşlenen fişek çekirdeği yiv ve setlere uyarak döner. Çekirdeğin namlu içinde bir defa dönmesi için namlu içerisinde ilerlediği mesafeye ne denir arkadaşlar? A. Rayyür, B. Çap yani kalibre, C. Hatve, D. Set, E. Namlu. Cevabımız hatve. Çekirdeğin namlu içinde bir defa dönmesi için namlu içerisinde ilerlediği mesafeye hatve denir. Cevabımız C şıkkı. on sekizinci soru. Atış esnasında dinlenmek amacıyla Tabanca namlusu yere kaç derece açı yapacak şekilde tutulmalıdır? Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? on beş, yirmi beş, otuz, kırk beş, doksan. Cevabımız kırk beş derece açı yapacak şekilde tutulmalıdır arkadaşlar. Unutmuyoruz. kırk beş derece açı yapacak şekilde. on dokuzuncu soru. Bazı tabancalarda kabzanın gerisinde bulunan ve üzerinde basınç yapılmadığı sürece tetiğin çekilmesini engelleyen emniyet sistemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Tetik emniyeti, B. Horoz emniyeti, C. Kabza emniyeti, D. Şarjör emniyeti, E. Mandal emniyeti. Kabza emniyetidir arkadaşlar. C şıkkı. yirminci soru. Aşağıdakilerden hangisi atış pozisyonu değildir? A. Baş üzerinden atış pozisyonu. B. Tek elle atış pozisyonu. C. Çift elle atış pozisyonu. D. Yatarak atış pozisyonu. E. Sütre gerisinden atış pozisyonu. Cevabımız baş üzerinden atış pozisyonu. Böyle bir şey yoktur. A şıkkı. yirmi birinci soru. M P beş makinalı tabancalarda emniyet sistemi ve ateş etme ayarları için kabza grubunun sağ yan tarafına işaretlenen harfler aşağıdakilerden hangisidir? A. E T S, B. Makine Kimya Endüstrisi, C. S E M I, D. N I M, E. S A F E. Cevabımız arkadaşlar E T S. yirmi ikinci soru. Aşağıda belirtilen kanunlardan hangisi silah ruhsatlarına dayanak teşkil eder? bin dört yüz iki, iki bin beş yüz elli dokuz, üç bin iki yüz bir, beş bin yüz seksen sekiz, altı bin yüz otuz altı. Ateşli Silahlar Kanunu altı bin yüz otuz altıdır arkadaşlar. yirmi üç. Yiv ve setin çekirdek üzerinde bıraktığı izlere ne denir? A. İz, B. Rayyür, C. Leke, D. Kir, E. Çekirdek izi. Yiv ve setin çekirdek üzerinde bıraktığı izlere rayyür diyoruz. yirmi dördüncü soru. Atış sırası bekleyen fişeklerin bulunduğu yere ne denir? A. Kovan yuvası, B. Fişek yatağı, C. Şarjör yayı, D. Hazne, E. Şarjör yatağı. Cevabımız hazne arkadaşlar. Atış sırası bekleyen fişeklerin bulunduğu yere hazne denir.
yirmi beşinci soru. Fişek ve çekirdeklerinin hareketlerini ve bu hareketleri inceleyen bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kriminoloji, B. Kriminalistik, C. Olay yeri inceleme, D. Balistik, E. Toksikoloji. Bizim cevabımız balistik arkadaşlar. Yani D şıkkı.